Videoya hoş geldiniz. Bugün Pepe Coin'in son durum değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Pepe Coin son zamanlarda bir düşüş seyri yakalamakta. Yani en son Pepe Coin 0.5015 bölgeni görmüştü. Hatta şöyle göstereyim. Buradaki bölgeyi görmüştü ve buradan satış yedikten sonra yeniden 0.501110 bölgene kadar geriledi yaklaşık olarak. Yani en son bir 10'u gördü. Mesela ne zaman görmüş bunu? 20 Ocak tarihinde, yani 1-2 gün önce bu düşüşünü gerçekleştirmiş ve bu düşüşünü gerçekleştirdikten sonra buradaki desteğine değdi ve yeniden alım gücü geldi. Tabii bu zıplayış arkadaşlar çok büyük bir miktarda bir zıplayış olmadı. Mesela öncesinde 8 Ocak tarihinde yeniden buraya düştüğünde %40 yükselmiş arkadaşlar buradaki desteğine düşünce. Ama şu anda bu desteğe düştü ama çok büyük bir alım gelmedi arkadaşlar. Yani yaklaşık %10, %15 civarında yükseldi. Tabii buradaki mumlar biraz daha hacimsiz mumlar olarak kaldığı için de olabilir. Yani çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bitcoin'de de 40.000'e geri çekilme geldi. Şimdi de 41.800'le uğraşmakta. Yani 41.800 direncini aşamadığı için Pepe Coin'de de burada bir yatay seyre bağladı diyebiliriz. Şimdi bana çok gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Pepe Coin'de nereden ekleme yapabiliriz? Yani alım yapacak arkadaşlar nereden ekleme yapabilir derseniz, Pepe Coin'in grafiğine uzaktan baktığımızda arkadaşlar dikkat çeken bir husus var. Pepe Coin her 10 bölgesine düştüğünde, yani 0.50 10 bölgesine düştüğünde buralardan bir alım gelmiş ve yükselişler gerçekleştirmiş. Yani burada grafiğe baktığımızda mesela mavi çizgilerle gösterdim arkadaşlar. Yani buradaki bölgeye baktığımızda hep 10 bölgesinden bir alıcısının olduğunu görmekteyiz. 10 bölgesine düşerse arkadaşlar güzel bir alım lokasyonu olabilir diye düşünmekteyim. Aksi takdirde başka alım lokasyonlarına bakacak olursak şimdi bir boğa trendi oluşmuştu arkadaşlar. Yani bu boğa trendinde aşağı yukarı hareketler yapmakta ve yeniden bu boğa trendinin aşağısına değerse, yani şuradaki bölgeye değerse yaklaşık 9.5 bölgene denk gelmekte. Buralardan da alım yapılabilir ama 10 bölgesi daha güzel bir alım lokasyonu diye düşünmekteyim. Yani buradan düşmezse bile buradan alımlarını getirirse şuraya kadar yükselme potansiyeli var arkadaşlar. Yani şuradaki üstteki trende kadar, bu üstteki trend de yaklaşık 13.5-14 bölgene denk gelmekte. Yani buradaki kar oranı ise arkadaşlar %30'a tekabül etmekte. Yani buradaki 10 bölgesinden birisi alırsa 13.5-14 bölgende satarsa %30'luk bir kar veriyor. Gerçekten güzel bir oran diye düşünmekteyim. Şimdi Pepe Coin'de ikinci gelen soru ise arkadaşlar yükselişler ne zaman gelecek? Yani eskisi gibi bir çok büyük yükselişlerin olduğu, yani şöyle çıkan bir yükseliş ne zaman gelecek derseniz onun cevabı da arkadaşlar bu trendin kırılması gerekiyor. Yani buradaki boğa trendinin kırılması gerekiyor. Yani en son boğa bayrağı açtı. Buradaki trend kırılımı gelirse şuranın çubuğu kadar bir yükseliş yapması gerekiyor. Oranın oranı ise arkadaşlar, yani mesela örnek veriyorum 14 bölgesinde kırılım gerçekleştirirse bu boğa trendi hedef olarak 20 bölgesini göstermekte.
Yani mesela buradaki trend kırılımı geldi değil mi? Yani siz de grafikten bunu çizin arkadaşlar, düşen trend lokasyonunu ve buradan kırılım gelirse böyle bir hedef alınabilir. Yaklaşık %50, %51'lik bir orana denk gelmekte. Burayı ben takip edeceğim arkadaşlar. Böyle bir kırılım gelirse video çekemesem bile Telegram'dan paylaşmaya çalışırım. O yüzden açıklamalar, yorumlar kısmından Telegram'a da katılmayı unutmayın. Benim Pepe Coin hakkında analizlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğimin karşılığı olarak da bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere.